Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Tavern Master'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir oyuna başlamak istedim. Evet, yeni bir oyuna başlayalım. Ben birazcık şöyle bir şeylere baktım da sistemi nasıl oynanıyor diye. Ama gözlüğüm düşüyor bir saniye. Şöyle bir sistemi nasıl oynanıyor diye baktım. Tavern'ınıza hoş geldiniz. Tavern ne? Han. İşletmenizi yönetmek ve büyütmekten sorumlusunuz. Böyle bir şeyler içilen, üst taraflarında, üst katlarında uyulan bir bina işte. Etrafa bakın. Sadece hareket ettiriyor. Evet, evet. Basit kamera hareketlerini gösteriyor bize. Taverna hanın hiç hana benzemiyor. Bir duvarı eksik, kapısı ve penceresi yok. Düzeltelim. Abi tutorial'ı yaptım ya ben. Sen de kapı. Yep. Kalk. Harika iş çıkardın. Şimdi birkaç masa ve bank. Ha, yarım duvar. Güzel. Oo, bu güzel. Oo, bu daha da güzel. Daha da güzel gibi şu. Şu an tavernınızda sadece bir masamız var ve bu yeterli olmayacaktır. Hadi aşağıdaki yemek. Evet, işte buralar. Tamam, bir de bu bölgeye ışık alacakmışız. Mesela bakın burası görmüyor, görüyor. Şöyle koymamız daha mantıklı değil mi? Sen hareket ettiremiyorum. Yani iyi, tamam al. Harika iş çıkardın. Artık misafirlerimiz için yeterince yerimiz olduğuna göre bir sonraki adım servis için bira almak olacak. Birayı almak için önce bara gitmeliyiz. Ha, dolduruyoruz. Tamam. Fıçıları böyle tane tane alacağız. Süt, elma şarabı ve bal şarabı. Üçü bir arada. İngiliz bira fıçısı, şarap fıçısı, limonata. Limonatayı da alalım. Ha, kilit. Tamam. Harika iş çıkardın. Artık insanların oturabileceği bir yerimiz var. Servis edilecek içkilerimiz var ve son olarak kalan tek şey personel almak. Alalım. Bir barmen alalım. Ruh hali her gün iki kat daha hızlı deneyim kazanır. Aynı anda 8 içecek taşıyabilir. Deneyim şu an belki bizim işimize daha fazla yarayabilir ama aynı anda 8 içecek taşıyabilme de çok iyi abi.
Bir de bunun yeteneklerini sıfırlayabiliyorsak eğer kesinlikle aynı anda 8 içecek taşıyabilme çok iyi. Garson, Matilda, Caitlin, Shy, Maria. Maria. Daha fazla müşteri, daha fazla bahşiş. Daha fazla bahşiş. Aramıza hoş geldin Maria. Araştırma yükseltmeler farklı misafir tiplerine hizmet verilerek araştırılmaktadır. Sol tarafta araştırma maliyetini görebilirsiniz. Bir saniye. Bir saniye. Ayarlar. Müzik sesi. Kalite yüksekte olsa güzel olur. Ya da ortada dursun ya. Zaten pek hani böyle şey değil bu oyun. GTA 5 tarzında bir şey değil. Mutfak için ortak 25 ortak misafire hizmet vermesi gerekiyor. Sıradan nadir altın kraliyet. Aynen. Bu mevzuları daha önce duymuştum. Mutfak dükkanına git. Müşterinin yemek sipariş vermesi gerekiyor. Ha, mutfağa baktım. Tamam. Günlük misafir sayısı size her gün ortalama kaç kişinin tavernınıza geleceğini söyler. Dekorasyon ürünleri satın alın ve tavernınızı geliştirerek bu sayıyı arttırın. Roger, roger. Peki size bir soru soracağım. Oyuna daha sonuçta yeni başladık. Bir saniye. Bunu alıp bekle. Bunu alıp böyle koysam. Bunu alıp nasıl olur? Dur şöyle şöyle. Şöyle göstereyim. Bunu alıp buraya koysam, buraya koysam, bunu alıp buraya koysam, bunu alıp buraya koysam. Böyle böyle doldursam buraları mesela. Bak mesela buraya koymuyor gibi. Koydu. Buraları böyle doldursam, burada bir masa olduğunu düşünün. İnsanlar gelip buradan böyle oturup buraya geçebilir mi? Buraya geçebilir mi? Bunu bana cevaplarsanız güzel olur. Acaba test mi etsek? Ulan demin ki düzgün yapıyı bozdum ya. Nasıl oldu? Şöyle miydi? Şöyle duruyordu. Şuna benzer bir şey duruyordu işte. Abi şöyle dursun, daha yakın olur. Çıkışa girişe. Lan acaba birisini şöyle ters mi çevirsek? Birisi şöyle dursa şöyle hızlıca gelirler. Öbürü de şurada dursa. Şu garsonlar da buradan alıp böyle verir. Aslında şuraya daha mantıklı. Doğru lan. Bekle. Şöyle dursun. Şöyle. Bunu düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Şurası bir boşluk olsun şimdi. Bunlar böyle hızlıca gidip gelecekler. Ama neyse. Ya bu kadar detaya dalıyorum. Detaya dalmamam gerekiyor işte. Daha oyun başındayız. Aa, gittiler. Bir tık hızlandıralım. Sanırım yer değiştirince bozuluyor oyun.
Dur narikanama. Shazo haturubana.
Bahşiş alıyor musun?
Dur narikanama.
Bekle. Para artıyor.
Sanama.
Bekle.
Ti sodoma.
Maximize the profits.
Shazo haturubana.
Tamamdır, geri geldim. Ne diyorduk? Evet.
Dur narikanama.
Kazancı maksimum, profit maksimum olmak zorunda.
Harusanama.
Kazancımızı maksimum hale getirmeliyiz.
Ti sodoma.
Kapitalizmde olduğu gibi.
Yarama.
Harcamalar minimumda, kazançlar maksimumda olmalı.
Shazo haturubana.
Şimdi şöyle doldur, aynen.
Yorkamare
İyi, güzel güzel.
Iramakana.
300.
Musanama.
Bekle, uzun masa.
Mashmar juramai.
100, iki katı, iki katı.
Da kanarami.
Peki soru şu. Bundan 3 tane alabiliyorum.
Ma.
Peki bu nasıl bir alan kaplıyor ki?
Ramai.
Bunun alanı çok kaplıyor. Mesela bak şey var.
Asu tagarama.
Bunun yerine bunu 3 tane alabiliriz. Ama bunun kapladığı alan, onun kapladığı alanın
Dur narikanama.
bir tık fazlası. Bu 6 blokluk yer kaplıyor.
Shazo haturubana.
Bu 8 blokluk yer kaplıyor. Öyle bir kötü yanı var. Daha ucuz, daha prestijli.
Dur narikanama.
Aslında belki de bunu almamız daha uygundu. Mesela bu güçlü dörtlük kişilik masa.
Harusanama. Ti sodoma.
Bekle.
Yarama.
Ben yanlış bir şey mi aldım?
Shazo haturubana.
Ben sanırım bunu almıştım. Bunu almak yerine.
Yorkamare.
Bu da basit masa. Daha az prestij. Şuna kıyasla. Ama
Iramakana. Musanama.
bu sene lan 70, 20.
Mashmar juramai.
Prestij arasında çok fark var. Bu prestij ne kadar etkiliyor?
Da kanarami.
Gerekirse küçük masalar da alabiliriz.
Sanakama. Kira romekau.
Bu prestij nasıl etkiliyor? Ne kadar etkiliyor? Bir saniye bakalım.
Asu tagarama.
Heh. Üzerine tıklamam gerekiyor. Tavernaya her gün 30 misafir geliyor. Ortalama. Dekorasyonlardan 0.
Dur narikanama.
Fıçılardan 14. Prestijden 470 çarpı 0,035.
Shazo haturubana.
Ha.
Dur narikanama.
Bu yok, bu kadar önemli değil.
Sanama.
<laughs> Ama ileride önemli olacak.
Yarama.
Şu. Aynen.
Shazo haturubana.
Çok da zorlamaya gerek yok. Ha bir de böyle günlük görevler var. Tavern'ın dışındaki tabelaya tıklayarak tavern'ın adını değiştirin. Olur abi.
Irama kana. Usarama.
Tavern Master. Tavern'ın adı ne vereyim abime?
Nakmashma durama. Da Sanakama. Hira
Ü.
Asu
Ö. Böyle yabancılar falan da gelir böyle bakarlar. Ö harfini böyle kocaman görürlerse dur. Ö durmasın. E, Ö kötü. Ö şaşırmış surat ifadesine benziyor.
Narikanama.
Ü.
Shaso Bana.
Aynen bak, mutlu gülümseyen bir harf gördüklerinde böyle şaşırırlar büyük.
Dur Narikanama.
Bunu çizmişler mi derler. Güzel lan, güzel düşündüm.
Uti Sodoma.
Herhangi bir araştırmayı bitirin. Çok bitiririz.
Shaso Bana.
Ha, geliyorlar gittiklerinde sayıyor. Tamam.
Esti Horkama Kana.
Bir girişte 4-5 kişiyi sanırım kaçırdık ama.
Irama kana. Usarama. Nakmashma Durama.
Oyunun müzikleri fena değil.
Da Kanama Sanakama. Hira Ramaka.
Evet, oyunun fizikleri ve müzikleri hiç fena değil. Az seviye atlamışlar. Dur. Dur, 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 dur. Oy! Taşır bir içecek ama burada 8 tane taşıyabiliyor diyor. İçecek dökme. Ha bu hız. İçecek doldurma hızı. Tamam. Peki taşırkenki hız. Yok, bunu biraz fazla arttırdım. 3 artıyor, 2 artıyor, 3 artıyor, 2 artıyor, 3 artıyor. Tamamdır. 3 arttı, 2 arttı, 3 arttı. Tamam. 1 arttı, 2 arttı, 1 arttı, 2 arttı. Tamam. Geri kalanı da buna. Mantıklı değil mi? Sen peki bunları geliştirdiğimizde paramız gidiyor mu? 131. Ben buna diyorum ki geliştirdim. 131. Ama şeyi, maaşı kesinlikle artıyor. Peki. Dörtlü dörtlü taşı. Çünkü bir masaya ulaştırsın. Taşımazken yok. Hız taşırken. Ha bekle, onun şeyine bakmadım. Tamam. Taşımazken. 3 arttı, 2 arttı, 3 arttı. 3 arttı, 2 arttı, 3 arttı. İpuçları. Tips. Abi İngilizceden Türkçe'ye çeviride hata var. Tips ipuçları demektir ama aynı zamanda bahşiş demektir. Bunu fulle. İlk baş görseydim zaten onu fullerdim. Bir de maaşını düşürüyorum. Senin de lan. Hugo. Şöyle ha mis gibi.
Oy. Harcamalar oldu fakat bu sanırım başlangıçtaki şey içindi. Duvar, daha sonra ne bileyim şu masalar falan onlar içindi. Bekle, şuydu değil mi? Evet, bir de 4 tane müşteri ayrıldı. Neden? Çünkü şu masaları oynattım diye. Ertesi güne başlayalım. Yeni görevlerimiz var. 4 adet dekorasyona sahip olun. Yaparız. Zemin kurusu. 20 müşteri hizmet ver. Kolay. Herhangi bir araştırmayı bitirin. Birazdan olacak. Günde 30'dan fazla müşteriye hizmet verin. O da kolay. O da kolay. O da kolay. O da var. Bunu da yaparız. Sorun yok. Lakin dekorasyonlar. Aga be. Bunu düzeltmişler. Benim internetten edindiğim bilgiye göre şöyleydi. Bunlar 30 mu 35 mi ne şey veriyorlar. Prestij veriyorlar ama fiyatları çok daha düşük. Yani bunu alarak, bunu almak yerine bunu alarak daha fazla insan çekebilirdiniz. Daha fazla etrafa doldurarak bunlardan böyle bir sürü ucuza. Ama onun farkına varıp düzeltmişler. İnternetten edindiğim bilgiye göre öyle diyordu. Böyle exploitler aslında çok fazla var exploit. Bunda da belki şey yapabilirim. Oyun kırma seansı. Açığız. Gelin. Aynen öyle. Kaç kişi kalmış? Bir kişi. Bra.
Shaso Hasurbanaya.
Tamamdır. Araştırma tamamlandı. Günlük misafir sayısında artış yapabiliriz ya da limonatayı araştırabiliriz. Limonatayı alalım.
Rama
Daha fazla kazanç yolumuz olsun.
Nakmashmar Jurama.
Ve hayır. Kimseyi işe almıyoruz. Paramıza bak. Paraya bak. Paraya bak.
Sanakama. Hira
4 tane dekorasyona sahip olup 100 tane 100 altın alabileceğim o ödülden.
Asu Tahelma.
Dekorasyonlar neler? Değmiyor yani bu <laughs> alınca ama.
Narikanama.
Bekle. 3, 4, 500 altın veriyorsun.
Shaso Hasurbanaya.
Ha, peki bunu ayarlamışlar mı? Mesela bundan 4 tane alınca buna kıyasla denk geliyor ama bu
Narikanama. Aruka Kama.
bekle. Bu niye daha fazla çekiyor la?
Shaso
4 katı 605 katı olması gerek. Bu 10 olur o zaman. Ah. Ah. Kalkan almak da sanırım bayağı mantıklı. Bir bakayım onu da. 2. Yo, bu daha mantıklı. Her daim her yeri kürelerle doldurmak daha fazla insan çekiyor. Ya da ben mi hata yapıyorum şu an? Yani 4 adet dekorasyon. Tamam abi, bir tane daha alalım küreden. Ha, düştü. Tamam, sanırım bunda hata var. Bundaki sayı düzgün yapılmamış. Baksana bunların hepsinde mesela 0,7, 0,7, 0,7, bunda 2,1. Neden? Prestij ayrı, dekorasyon olarak verdiği puan ayrı. O da ilginç. Yine 30'dan fazla müşteriye hizmet verelim. Birazdan o olacak. Başka ne var? Tamam, kolay. Bir tane daha masamız yok mu? Çakalım bir tane daha. Mis. Bir tane daha mis. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Aralardan geçiyorlar. Benim bunları böyle dip dibe koymam yok mu? Böyle sur gibi. <laughs> Duvar gibi böyle dip dibe. Hatta üst üste böyle. Her şey var. Japonya'da öyle kafeler var bu arada. İlginç, güzel. Yerden kazanç sağlamak için şey yapmışlar. Böyle üst üste değişik bir şey kurmuşlar. Sen tek başına yetişemiyorsun. Dur sana bir tane arkadaş ayarlayayım. Aa, mutfak. Mutfak yapmıyor muyuz? Hemen bir şöyle taverncının arkasına mutfak şuraya. Birazdan. Şimdi değil. Bir tane daha kişi ayarlayalım. Aynı anda 8 içecek. Ruh hali temizlikten etkilenmez. Daha fazla müşteri çeker. Şay, hoş geldin. 4 içecek. Maksimum bahşiş. Maaşın düşük olacak. Ve aslında o kısmı şey yapmalıyım. Bir saniye durun. Şu daha mantıklı sanırım. 4 3 1 2 3. Kirliyi de buraya koyalım. Zaten taşımazken hızlı, taşırken daha hızlı olsun. Zamandan tasarruf.
Her şekilde tasarruf ediyoruz da yavaş yavaş gittiğinde daha az yer şey yapar. Alır. Daha az zamanla yer aldığı için daha fazla zaman kaybeder. Limonata oluyor. Limonata da oldu. Limonata da geldi sayın seyirciler. Ve paramız gitmiyor tabii ki. Daha bir de maaş vereceğiz bunlara değil mi? Müzisyenler. Bir misafir sayısını arttıralım da müzisyenleri daha sonra alırız. Şunu da alalım. Birazdan sonuncuyu da alacağız. Şunu. Ama bu sefer ödülümüz para değil. Alamadık. Evet. Mesela bakın bir sürü harcama yaptık. Ama çok iyi sebeplerden yaptık onları da. Ve bayağı da para kazandık, kaldı da. 192 altın. İlerlemiyor gibi gözükebiliriz. Böyle paramız hiç değişmemiş gibi gelebilir size. Hatta düşmüş gibi gelebilir ama unuttuğunuz bir şey var. Buradaki genişlik artıyor. İşimiz gelişiyor. Nice. Ve şuraya bir mutfak yapacağım. Ha, bu da bitti. Tamam. Hadi 3. günde oynayalım. Ondan sonra ben bir ara vereyim. Yeni bir fıçı satın al. Limonata. Aynen öyle alacağız. Paramız yok. Para, para. Para, para, para. Şimdi şu duvarı kırmayalım. Boşuna para vermemiş olmayalım. Şöyle kapı. Şuraya bir pencere. Dur sen. Dur sen. İlk önce bir şeyler konulur. Hatta şöyle yapılır. Duvarın dokusu şu şekilde taştan örülür. Sonuçta burası mutfak. Yanmaması için. Yok, burayı yapmıyoruz. İç tarafla dış taraf ayrı. Öyleyse ben şuraları da kapatıyorum. Burası farklı gözüküyor. Aynen, güzel. Bu aslında ben sevmedim bu detayı. Yani sonuçta bu duvar taştansa burası da taştan olması gerekir. Ama görünüş olarak böyle daha güzel oldu. Tamam. Zemin dokusu. Taş abi. Burası çirkin olabilir. Olabilir. Sonuçta mutfak. Yok lan, güzel durdu. Güzel durdu. Şimdi bize mutfak, tabak, rafı, tezgah, şömine ızgarası. Oo, bir mangalımız yok mu? Bir mangalımız yok mu? Bize bir mangal gerek. Şömine ızgarası şurada açılıyor. Tamam. Müzisyenleri özel etkinliği açtıktan sonra sanırım sıra bana gelecek. Başlayalım.
Shazo Haturubana.
Artık dolu olduğu kadar. Aslında o limonatayı açmam gerek ilk baş para harcamak yerine.
Dur Narikanama.
İlk baş o limonatayı açmalıydım, doğru.
Harusan Karama.
Ya da mutfağı tamamlamalıyım.
Ti Sodoma. Shiarama? Shazo Haturubana.
Ödüllerin, görevlerin verdiği şu ödül puanı da artmaya başladı. Güzel.
Usunama. Raknashma Durama.
Şunu alırız. Şunları almakla acaba hata mı ettim? Onun yerine çiçek alsaydım nasıl olurdu? Bitki. Saksıda bitki. Saksıda ot mu lan o? Bir saniye dur. Ot abi. Yok. 200 limonata. Ondan sonra mutfak. Aslında tüm koltuklarda dolu ama tahmin ettiğim gibi biranın mali şeyi ücreti daha yüksek. Yani biradan daha fazla kazanç sağlıyoruz limonataya kıyasla. Ama adam şey yapmıyor bak. Şurada durup teker teker böyle doldurmuyor.
Usunama.
Dolduruyormuş.
Raknashma Durama.
Öylesi zaman kaybediyor. <laughs> Bir tık zaman kaybettiriyorum. Abi sırf bira. Biraya doldur. Su bedava. Güzel. Su ya. Aynen yani en güzel içecek su. Bir de şunların maliyetini de arttırabilsem suyu. <laughs> Şey böyle acılı tatlı, yok acılı ekşimsi böyle yiyecekler içecekler servis edeceksin. Su da çok pahalı olacak. Yiyecekler içecek şey acılı tuzlu şeyler ucuza, su aşırı pahalı.
Harusan Karama. Ti Sodoma. Shiarama?
Sudan kazancı daha fazla yapacaksın böyle.
Shazo Haturubana.
O taktik bu arada uygulanıyor. Yani mesela dönerciye gittiğinizde dönercideki acılar falan niye bedava sanıyorsunuz? Çeşniler. Bir saniye, kazanç daha az oldu. Bonuslar. Satılan içecekler. 63 bonuslar. Abi bonus niye az? Aa.
Şundan bonus. Acaba şeyden dolayı mı ki? Bunda kız 5 bahşiş alıyor. Bunun aldığı, topladığı çok çok bize para veriyor. Ben bunu kiraladım. Şimdi bunlar paylaşım, görev paylaşımı yaptıklarından dolayı bu daha az bahşiş getiriyor sanırım. Öyle mi oldu? Bekle. Bunu bana söyleyebilir misiniz? Neden oldu bu? Bu kadar fark var. Burada niye bu kadar fazla kazandım, burada kazanamadım ya da burada öyle bir şey oldu. Bana yorumlarda yazarsanız bunu da ayrıyeten sevinirim. Bunu biraz daha devam ettirelim. Şöyle bir araştırmalara bakayım. Yeni kat var. Evet. Biraz daha oynarım ben. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.